Öncelikle sizle tebrik ettiğimizi, gurur duyduğumuzu tekrar beyan edeyim. Böyle bir bölgeye hani gönüllü gitmek her şeyin üstesi, e, ötesindedir. Yani bir şehirde olan bir sıkıntı değil ve ortalama günde beş yüz artçının olduğu bir bölge. Yani insanız hepimiz. Panik ederiz, endişe ederiz, sevdiklerimiz burada, yolda başımıza bir şey gelir mi? Orada, o sarsıntıda, göçük üstünde, altında başımıza bir şey gelebilir mi? Bütün bunları da düşünürler insanlar. Ee, buradaki en kıymetli şey oraya gönüllü gitmek. Bir de özellikle şunu söyleyeyim hepinizin yanında. Vali Bey'in ve oradaki e, AFAD bölge sorumlusunun özellikle hani Tekkeköy ekibi burada müsaade ederseniz kalsın e, demesi bizi ayrıca gururlandırıyor.
Tamam.
Altı ileri alacak mı?
Al hocam. Daha çuval yok, çuval yok.